Çocuklar, eğlenceli bir oyunla karşınızdayız. Hadi hemen oyunu başlıyoruz. Ay çok kayıyor.
Salatalık. Ay.
Şişmanladın çok. Salatalık ye birazcık bakalım. Salatalıkları yiyelim şuradan. Tamam geçebilirsin. Hop. Ay çok şişmanladın.
Salatalık yedi zayıfla.
Evet biraz salatalık ye.
Kocaman kokusu var. Ay.
Ay çok şişmanladı yine bu.
Çatlar bu.
Düştü aşağıya zaten cam kırıldı. <laughs>
Hiç hamburger yemeyeceğim.
Ama hiç yemezsen de bu sefer tırmanamıyorsun. Güçsüz kalıyorsun, anladın mı? Orta kiloda olman gerekiyor. Çok şişman oldun mu da olmuyor. Çok zayıf oldun mu da olmuyor.
Yemeyeceğim hamburger. Salatalık yiyeceğim.
Oo, çok şişmanladım. <laughs> Salatalık şimdi. Ne oraya hopladı. Orada oraya kadar gelebildi yani. Anladık, oraya kadar.
Orada hamburger yememiz gerekiyor.
Oraya kadar gelebildi bence. Şişmanlamak mı gerekiyor bu oyunda?
Bu şişmanlama kendi
Galiba. Ama çok şişmanlayınca da kalıyorsun. Bak gördün mü? Çok şişmanladın.
Zor.
Köprü. Tamam oyna tekrar. Çok şişmanladın, köprü kırıldı.
Çok şişmanlayınca çok deli oluyorsun. Ama camı kırmak için ne olman gerekiyor? Şişman olman gerekiyor. Çünkü zayıf olursan cam için yeterli güçlü olamazsın.
Oo, sen şimdi bayılacaksın orada.
Biliyorsun.
Ya, oradan nasıl geçeceksin? <laughs> Çok şişman. Ay, deniz taşacak. Oyna.
Oynayayım mı?
Oyna. <laughs> Aa, çok zayıf oldun.
Hamburger olmaz, hamburger olmaz. Sıtık, bu sıtık. <laughs>
Düştü, tekrar oyna. Daha yeni başlamıştın çünkü.
Tam iki kere oynama hakkı var. Yanlar için. Şimdi can beni taşır umarım. Can beni taşır. Yemeyeceğim, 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 yemeyeceğim.
Ya cam beni taşıyamadı. Bak oynama hakkım. Hayır. Hayır, yemeyeceğim. Yemeyeceğim. Sonunda geldim.
<laughs> Şimdi camları kıracak isteydin ya. Ha.
Burada şişmanlamak gerek. Zayıf. Şişman.
Şişman.
Zayıf. Zayıf.
Şişman.
Şişman.
Öyle gidiyorsun ha. Geldin sonunda. <laughs> Ne kadar çok şişman baksana. <laughs> Çok şişman baksana.
Allah.
Çok şişman görüyor musun?
Evet. Kocaman bir hamburger yiyince.
Evet.
Allah.
Kocaman hamburgerler.
Allah. Kocaman. Çatlaya çatlaya gidiyorum. Kocaman hamburgerler. Allah. Atlıyor varmış. Ve zayıf olmak gerekiyor. Hı hı. Camı kırdım ben ya. Gördünüz mü? Hamburger yemek. No.
Şişmanlamak. Oo, <laughs> işte tekrar başla.
Tamam. Biraz salatalık yemeliyiz.
<laughs> Yine düştü.
Çok zor.
<laughs> Evet, hamburgerlere dikkat et. Ay. Yine kilo aldı.
Bak bak böyle böyle ye.
Değil mi öyle? Ama bir hamburger kaparsan oradan gitti.
Evet.
Wow. Şimdi şişmanlaman lazım. Da, <laughs> şişmanlaman gerekiyordu. Şimdi mecbur bir tane hamburger yiyeceğim. Zayıfladım. Aa, buradan tırmanmam gerekiyor.
Hiç hamburger yeme, kocaman hamburgerler var.
<laughs> Düştüm.
Mecburi burada bir tane yiyeceğim. Salatalıklar. Mideme gideyim.
<laughs> Gidin midemize salatalıklar. Zayıflatın bizi. Salatalık demek ki zayıflatıyormuş. O zaman biz bol bol salatalık yiyelim.
Hamburger yemeyeceğim.
Ama zaten zayıfız.
Biz zaten normaliz.
Evet, biz zaten normaliz. Hamburgere de salatalığa da ihtiyacımız yok.
Burada salatalık yemem lazım. Burada hamburger, salatalık, hamburger. Yine de geldim.
Evet, yine de geldim.
Biraz ayaklarım titriyor.
Tamam, bu oyunumuzun da burada sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın çocuklar.